Merhaba arkadaşlar. Ee, Boş Teneke'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün size Technic, yani Minecraft Technic veya Yogbox'un ee, kurulumunu göstereceğim. Daha doğrusu. Ee, ben de yüklü. Ben size sitesini göstereyim doğrusu. Altta link vermeye de gerek yok aslında ya. Altta boşuna link veriyor bence. Drop crack yazıyoruz. Drop crack yazdığımızda hemen çıkıyor zaten. Ben de bunu zaten var şu kenarda. Böyle yazdığımızda mesela çıkıyor. Drop crack arayalım diye. Böyle bir ekran çıkıyor karşımıza ve Technic Launcher Download Windows'u seçiyoruz. Ee, buradan sonra beş saniye bekliyoruz ve ben size göstereyim, buradan indirenler de var. Ee, iki defa indirmişim ya. Biri ama yamuk çıkıyor. <laughs> Yamuk ne lan? Burada iniyor gördüğünüz gibi. Bu indikten sonra biz bunu e, bir yani şu kenara alalım. Burada indi gördüğünüz gibi. Bunu alalım. İsterseniz siz bunu buradan çıkartabilirsiniz. Buraya koyabilirsiniz. Bunu isterseniz silin. Ne yaparsanız yapın. Ee, ama önemli olan bu. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Çalıştıra tıklıyoruz. Burada bir ekran geliyor karşımıza. Technic Font diyor. İndirmemişsiniz tekniği diyor. Yani buradan sizin nereye atacağını gösteriyor. Yani yüzde appdata yüzde yazıp roaming nokta technic oluyor. Install directory. Yes'e tıklıyoruz. Burada zaten gösteriyor. Gördüğünüz gibi az önce dediğim gibi open'a basıyoruz. Hatta ben burada göstereyim size şimdiden. Yazıyoruz ki yüzde app data yüzde yazdığımızda direkt roaming diye bir şey çıkıyor. Buraya tıkladığımızda teknik şeyimiz oluşmuş. Gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ben buraya bir tane atayım. Mesela bu benim skinimde. Ben de bunun orijinali var. Yani şeylisi var. Ee, nasıl söyleyeyim size? Diyelim mesela şey oynayalım. Yogbox oynayalım.
Yogbox var. Tekkit Classic, Big Dig, Walls. Ben de Walls çekmeyi de düşünüyorum. Hatta söylemiştim. Walls'a merak sardım ben bir aralar ya. Çok güzele benziyor ama oyunu daha çözemedim. Video bulamıyorum. Walls en yeni çıkanlardan biri olduğundan dolayı Hack Minecraft'ta da anlamadım fazla. Ee, ama benim en çok bildiğim oyun Yogbox. Yogbox'u açalım. Ben isterseniz burada videoyu durdurayım. Çünkü bu uzun sürecek. Bir dakika. Bu yüklendiğinde yükleniyor gördüğünüz gibi. Bu yüklendiğinde ben açayım videoyu. Kapatıyorum şimdi videoyu. Evet arkadaşlar, oldu. Açılacak şimdi. Açıldı gördüğünüz gibi. Bir dakika, ben bir, bir şeye bakıp geri döneceğim. Evet, geri döndüm arkadaşlar. Ee, şimdi gördüğünüz gibi açıldı oyunumuz. Create New World diyelim. Size direkt default yerine super flat yapalım. Ama ağaç olacak mı onu bilmiyorum. Neyse, default yapalım. Done diyelim. Bunu istersen büyütelim. Gözükür inşallah çünkü bazı zamanlar gözükmüyor. Ee, bu terrain diyor. Ee, yani e, zemin inşa ediliyor demek bu. Ee, bir de arkadaşlar ben size bir tane tüyo vereyim. Ee, bunda Options'a giriyoruz. Burada mesela diyelim ee, Video Settings'te burasını kısa, far, mesela far olmaz. Short yapalım. Clouds yani bulutlar. Bulutları kapatıyoruz. Ee, grafikler fast yani hızlı olduğunda kasma sorunu ortadan kalkabiliyor. Ama benim bilgisayar o kadar mal olduğundan dolayı, o sizin bildiğinizden de mal olduğundan dolayı e tamam aldık. Mesela bir de bunda böyle bir özellik var. Alta vuruyorsunuz baltayı. Bunlar filan iniyor. Ee, bu oyunun anlatımı bu kadar arkadaşlar. Arasında böyle şeyler olabiliyor. Ee, bir de arkadaşlar bunda R'ye bastığınızda Sword, Dagger. Dagger demek e, hançer demek. E, sword demek e, kılıç demek. Normal Big Sword da ışınlıyor böyle. Ama Sword daha çok işlev görüyor. O nedenle seçiyorlar.
Burada bir sürü adamlar var. Bazı köyler oluyor. Mesela köylüleriniz, sizin köylüleriniz bir köy kuruyorsunuz. Bunda yok musun? Amacı bu. Sizin köy, köy kurup diğer köylere saldırmak diyorum ben buna. Aslında bir köy kurup, kurup genişlemek. Ee, kılıç verebiliyorsun bunda. Kadınlar var. Kadınlar savaşçı olarak büyüyorlar. Ee, o çok gerizekalılıkça olmuş bence. Bazı erkekler olsaydı savaşçı, mesela bir grup savaşçı olaydı daha da mantıklı olurdu da kadınlar niye savaşçı ben onu anlamadım. Bu oyunda, bu oyunun bence en büyük eksiklerinden biri çok kasıyor. Çok kasıyor. Çok düştü. Baksanıza. Aşık olmaya geldim, hep böyle yapmak zorunda mı ya? Boş alanlarda hiç böyle bir şey yapmıyor biliyor musunuz? Bak isterseniz mesela şuradan da vurayım baltayı, yine hepsi düşecek. Gördüğünüz gibi yine hepsi düştü. Bu yüzden güzel bir seçenek. İşte bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi yanlar. Dur şuradan veda edeyim size. Şekil bir veda olsun. Dur bakın mesela onda da şeyler falan gösteriyor. Haydi bismillah. Mesela bakın bulutlar yok şu an. Hadi bismillah. Hadi gidiyorum ben. Aa!